Merhaba arkadaşlar. Tek kaçış noktalı perspektifle iç mekan tasarısı yapacağız. Yine diğer videolarımda bahsettiğim gibi tamamen doğaçlama bir ufuk çizgisi atacağım. Ne kağıdımın çok üstüne ne kağıdımın çok altına. Ortalara yakın bir yere bir ufuk çizgisi. Farkındaysanız bütün perspektif çizimlerimi başlamadan önce ufuk çizgimi çiziyorum. Önce ufuk çizgisi, sonra kaçış noktası. Yine ortalarda bir yere kaçış noktası belirledim. Ve ben bir iç mekan tasarısı yapacağım. Buradaki ufuk çizgisi ve kaçış noktasına göre. Öncelikle karşıda bir duvar olmasını düşünüyorum. İlk aklıma gelen karşıda bir duvar olmasını düşünüyorum. Bu duvar kare olabilir, dikdörtgen olabilir. Geometrik bir formdan yararlanabilirsiniz. Bunu çizerken ben dikdörtgene yakın bir form, önce karşı duvarımı dikdörtgene yakın bir formda çizeceğim. Bastırmadan çiziyorum ilk çizgilerimi. Bastırmadan çizişimin sebebi şu. Karşı duvarımı çok dar görürsem genişletme şansım olabilir. Ya da çizgileri silmek istersem silme şansım olabilir. İlk çizgilerimi bastırmadan atıyorum. Yüksekliği de ortalama şuralarda bir yerde olsun. Yine bastırmadan kaba taslak yerini belli ettim. Karşı duvarımın. Şöyle bir kare biçiminde bir karşı duvar oluşturmuş oldum. Kaçış noktam karemin köşeleri. Karemin köşeleri. Kaçış noktasına kılavuz çizgileri çekiyorum. Bu karenin köşesinden kaçış noktasına kılavuz çizgileri çekiyorum. Ve bu sefer çizdiğim karenin köşesinin sınırından dışarı çıkıyorum. Yani köşeye dek kalan sınırın dışına çıkıyorum çizgilerde. Bunu da bastırmadan yapıyorum.
Yaptığınız çalışmaların tamamını kurşun kalemle ve bastırmadan yaparsanız çiziminiz bittikten sonra hatalı olduğunuz yerleri silme şansınız olur. Doğru olduğunu düşünüyorsanız, bittikten sonra çalışmanızın doğru olduğunu düşünüyorsanız çizgileri netleştirebilirsiniz. Netleştirirken keçeli kalemlerden ya da CD asetat kalemlerinden yararlanabilirsiniz. Kaçış noktasından karemin köşesine kılavuz bir çizgi çizdim. Dört köşesine de çizdim bunu. Karşı duvarım ve iç mekan tasarımın kabataslak görüntüsünü sağlamış oldum. Şimdi daha net görebilirsiniz diye ben bunu keçeli kalemle kalınlaştırıyorum. Öncelikle karşı duvarımı çiziyorum. Geometrik formda kareye benzetmiştik. Benim tam karşımda duran duvar şu. Kaçış noktasından köşelerini birleştirmiştik ve köşelerin sınırlarının dışına çıkmıştık. Kaçış noktasından buraya doğru sınırların dışına çıkmıştık. Şimdi o sınırları da keçeli kalemle netleştiriyorum. Dolayısıyla karşı duvarım, köşeleri, kaçış noktasıyla bu köşeleri birleştirdim. Köşelerden sınırın dışına çıktım çizgileri. Şurası benim iç mekanımın tavanı. Şurası zemini. Şurası yan duvarı. Burası da diğer yan duvarı. Şimdi ben şu duvarda bir kapı çizeceğim. Burada bir kapı olmasını istiyorum. Önce 90 derecelik açıyla ufuk çizgisine 90 derecelik açıyla kapımın ilk çizgisini çizdim.
Çizdiğim çizginin şurada bitmesini istiyorum. Şurada bitmesini istiyorum. Ve kaçış noktasını bu noktayla bittiği noktayı birleştiriyorum. Kılavuz çizgisi çekiyorum. Yine bastırmadan yapıyoruz bu hareketleri. Dik olan çizgim de ilk çizdiğim çizgi de şuydu. Bu da ufuk çizgisine 90 derecelik açıyla çizilmişti. Kapımın ben tam olarak şurada bitmesini istiyorum. Noktamı koydum. Yine 90 derecelik açıyla ufuk çizgisine 90 derecelik açıyla dik bir çizgi çekiyorum. Artık netleştirebilirim. Şurası benim kılavuz çizgimdi. Kapıyı oluştururken çektiğim kılavuz çizgiydi. Kapımın sınırlarını belirleyen noktalarla netleştiriyorum. Şimdi bunu keçeli kalemle daha net çizeceğim. Duvardaki kapımın yerini belirlemiş oldum. Ve ben bu kapıdan yukarıya doğru çıkan bir merdiven düşündüm. Tasarımda bu var. Hemen oraya yine yatay çizgiler ufuk çizgisine eşit yataylıkta, dikeyler 90 derecelik açıyla. Yataylar eşit yataylıkta, dikeyler 90 derecelik açıyla. Bunları bastırmadan kara kalemle önce çizebilirsiniz. Daha sonra da netleştirebilirsiniz. Burada oluşturduğum merdivenin köşeleri kaçış noktasıyla birleştiriyorum. Farkındaysanız bütün çizdiğim nesneleri, cisimlerin köşelerini kaçış noktasıyla kılavuz çizgisi çekiyorum. Kaçış noktasına kılavuz çizgisi çekiyorum bu köşelerden.
Oluşturduğum, çektiğim bu kılavuz çizgiler sayesinde merdivenimin sınırlarını belirlemiş oldum. Onların üzerinden keçeli kalemle geçiyorum. Kapım ve merdivenler. Ben şimdi şu duvarda bir çerçeve olmasını istiyorum. Ya da pencerede çizebilirsiniz, çerçevede çizebilirsiniz. Ben şurada bir resim çerçevesi olmasını istiyorum. Resim çerçevemin ortalama şu boyutta olmasını istiyorum. Yüksekliğinin şu boyutta olmasını istiyorum. Ve ben bu yüksekliğe uç noktalarından kaçış noktasına kılavuz çizgiler çekiyorum. Yine bastırmadan her zamanki gibi. Ben çerçevemin ortalama şurada bitmesini istiyorum. Tasarımımda bu var. O kılavuz çizgileri, yani çerçevemin sınırlarından çizdiğim kılavuz çizgilerin olduğu yere kadar çerçevemin sınırını belirledim. Artık netleştirebilirim. Kılavuz çizgileri de üzerinden geçerek artık netleştirebilirim. Duvarda asılı olacak olan çerçevenin. Burada bir çerçeve var ve ben bunu detaylandırıyorum. Çerçevemin kalınlığını çizdim. Yine aynı teknikle uç kısımlarını çerçevenin iç yüzeyine doğru kalınlığının uçlarını kaçış noktasıyla birleştiriyorum. Yine bastırmadan kılavuz çizgiler attım. Şu da benim duvarda asılı olan çerçevem. Netleştiriyorum.
Ve detaylandırıyorum. Keçeli kalemle de etrafından geçebilirsiniz. Sadece kılavuz çizgilerin üstünden geçiyorum detaylandırırken. Duvarda asılı olan çerçevem de bu. Bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Bir önceki videomda biliyorsunuz L harfinden yola çıkarak bir koltuk tasarımı yapmıştık. L harfinin köşelerinden kaçış noktasına kılavuz çizgiler çektik. Koltuğumuzun enini boyunu bittiği sınır çizgilerini belirledik. Daha sonra netleştirdik. Buraya bir koltuk konulabilir. Masa konulabilir. Köşelere biblo çalışılabilir. Tavanda belki şöyle bir avize yapılabilir. Hemen buraya küçük bir avize de yapabilirim. Tasarım tamamen size ait. Ufuk çizgimin üstünde kaldığı için avize, şöyle bir avize olduğunu farz ediyorum. Kara kalemle bastırmadan yerini belirledim. Yerini çizdim. Ufuk çizgimin üstünde olduğu için ben bu avizenin alt yüzeyini göreceğim için, yani göz hizamın üstünde alt yüzeyini göreceğim için detaylandırırken de ona göre detaylandırıyorum.
Şu da benim avizem. Buraya masalar çizilebilir, koltuklar çizilebilir. İç mekan tasarısında dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ben şu salonda bir tane halı olmasını istiyorum varsayalım. Halımın yatay olan çizgisini çektim. Yine bastırmadan kurşun kalemle yerini belli ediyorum. Şurada bitmesini istiyorum halının ve diğer ucunun da şurada bitmesini istiyorum. Bu uçları kaçış noktasıyla tekrar birleştiriyorum. Yine bastırmadan kılavuz çizgiler. Halım şurada bitsin. Yani şurada bitsin. Bana yakın olan tarafındaki çizgisini belirlerken de ufuk çizgisine şuradaki yükseklikle şuradaki yükseklik eşit olacak şekilde sınır çizgisini belirliyorum halımın. Onu da hemen netleştiriyorum. Geometrik formlardan yola çıkarak masalar, sandalyeler, koltuklar çizebilirsiniz. Çizdiğiniz geometrik formların köşelerini kaçış noktasıyla birleştirip genel yapısını oluşturduktan sonra da detaylandırabilirsiniz. Benim bir de burada şöyle bir halım var. Dediğim gibi böyle içinde oynamalar yaparak detaylandırma yapmanız mümkün. İşte içine baklavalar çizilebilir. Daha başka neler yapabilirsiniz? İşte karşı duvara bir çerçeve daha ekleyebilirsiniz. Burada bir çerçeve olabilir. Belki şurada bir şömine olabilir. Şöyle. Şuraya bir şömine çizilebilir. Kurşun kalemle bastırmadan yerlerini belli ederek iç mekanda ne olmasını istiyorsanız bu şekilde çizebilirsiniz. Tek kaçış noktalı perspektifle iç mekan tasarısını da bu şekilde yapabilirsiniz.